Luis Sanchez.
Kadın bak bir metrekelek, cebimde bir kutu kol var. Seni gidi dallama, şansını çok zorlama. Bence bizden uzak dur aga, seni içimize hiç alamam. Ceplerim tomar tomar para, bir kuruş bile yok sana.
Artık af yok sizlere, gezeriz her gün semtte. Mağdur kendini hep açtı, bir çığır açtı rapte. Duyur sesini feryatla, gezme fazla etrafta. Yürürüz yolda endamla, uğraşamam şimdi efkarla. Daha önümde çok yol var, yazacağız daha çok destanlar. Gezer çevrede şeytanlar, hiç acımak yok bam bam bam. Sanki benim suçlu, ben hariç herkes masum. Tehlike bolluk arkam city, semt içinde rap askeri.
Kadın bak bir metrekelek, cebimde bir kutu kol var. Seni gidi dallama, şansını çok zorlama. Bence bizden uzak dur aga, seni içimize hiç alamam. Ceplerim tomar tomar para, bir kuruş bile yok sana. Sana.
Boş avlama, örtü altında çıkartırız çok büyük kalkınma. Dans başlar kılıçla kalkanla, yükseliş birden saltanatla. Adam ol sen de bir zahmet, yakındır çöker kıyamet. Bize bulunur bolca asalet, rap askeri semt içi firaret. Oynarım hale yerli yerinden, Allah versin cidden gecinden. Hype çıkıyor ses tellerinden, geldik çok gerilerden. Bilinmez işler bilinmez, yaptığımız işler silinmez. Konular boşa gerilmez, sahte bu asla pes etmez.
Silahlar patlar durmadan, geçmem birisine vurmadan. Farkımız yok çakmadan, demir değil sağlamız elmastan. Tank gibi sağlam kardeşler, gelmem moruk geriden. Bir, bir sürü atan var geçmişten, yudum aldık biraz volümden. İyi değilim ezelden, rap sevdim ezelden. Dönmek yok ileriden, ölürüm oraya gitmezsem. Çıkıyorum sokağa parlıyor çakım, dur rap arkada sağlam takım. Sakin duruşuma bakma canım, manitaya kızgın yağ gibi yanarım.
Kadın bak bir metrekelek, cebimde bir kutu kol var. Seni gidi dallama, şansını çok zorlama. Bence bizden uzak dur aga, seni içimize hiç alamam. Ceplerim tomar tomar para, bir kuruş bile yok sana.